Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir e, lastik tekniğini göstereceğim. Hem başlama hem de lastik tekniği. Bakın bu uç kısmının böyle hoş güzel görünmesi. Çift yüzlü kullanılabilir bir lastik, arkalı önlü. Harika bir teknik. Hazır lastikleri anımsatıyor. Bu lastiğimizi genelde kullanabileceğiniz yerler montların, yeleklerin, e, hırkaların ön lastiği olarak kullanabilirsiniz. Ön pat lastiği olarak. Ayrıca e, sıfır yaka, V yaka, e, yaka lastiği olarak kullanabilirsiniz. Çok amaçlı. E, ve bir diğer detay da şu şekilde e, kız çocuk eteklerinde bel lastiği olarak kullanabilirsiniz. Çünkü bu lastiğimizin içi boş. Şimdi onu göstereceğim ben. Burada hem başlama tekniğini hem de üzerindeki tekniği göstereceğim. Şu anda bakın bu e, şişimizi çıkardığımızda bu şekilde içi açılan torba lastik dediğimiz bir teknik. Ama uç kısmı birleşik. Bakın bu şekilde uç kısmı birleşik. Sadece dikilecek olan kısmı bu şekilde açılıyor. Örgüyü yani şöyle bir parça örgü üzerinde göstermek isterim. Örneğin şöyle bir örgümüze kenar lastiği yapmak istediğimizde bunu örgüyü içine yerleştiriyoruz ve üzerine iğne ardı dediğimiz teknikle dikim işlemini yapıyoruz. Önden ve arkadan dikildiği zaman böyle pürüzsüz bir görüntü oluşur. Bu şekilde kullanılıyor. Yaka için de aynı şekilde. Şimdi bunu kenara alalım ve bu lastiğimizle ilgili detaylardan bahsedelim. Öncelikle e, bu lastiğimizi başlarken güzel bir başlama olması için uç kısmının, yani burada görmüş olduğunuz gibi uç kısmının kasma ya da gevşeme olayı olmaması için şu şekilde şişimizi çift kat kullanıyoruz. Yani tek şişle değil de çift şişle yapacağız. Klasik başlama tekniğiyle başlıyoruz öncelikle. Kısa kenar kendimizden tarafı, uzun kenar arkadan tarafı. İlk defa başlayanlar için yavaş yavaş burayı göstermek istiyorum. Bakın. Bu şekilde normal klasik başlama tekniği dediğimiz teknikle başlıyoruz.
Klasik başlama tekniğimizle bu şekilde devam ediyoruz. Burada sayıyı nasıl ayarlayacağız ondan bahsedelim. İlk başlangıçta sadece bu teknik için geçerli olan bir şeyi söyleyeceğim. Örneğin yüz ilmek başlamanız gerekiyor. Onun için elli ilmek atmamız gerekiyor şişe. Çünkü iki katına çıkacak. Burada şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ilmek var. Yani bu gittikçe çoğalacağı için ben buradan şimdi hızlıca anlatabilmek adına şu dört taneyi çıkarıyorum. on ilmek kalıyor. Sadece on ilmek. Bu çünkü yirmi ilmeğe çıkacak. Pardon, on dokuz ilmeğe çıkacak şu anda. Bir eksik, yani on dokuz ilmek olacak. Şimdi öncelikle ilk ilmeğimizi ters örgü şeklinde örüyorum. Daha sonra buradan alttan şişimizi taktırıp arkadan düz örgü şeklinde ilmek çıkarıyorum. Şişteki ilmeği ters örüyorum. Alttan şişimizi takıp karşıdan düz örgü şeklinde ilmek alıyorum. Şişteki ilmeği ters örüyorum. Tüm ilmekleri bu şekilde örerek devam ediyoruz. Şiştekini ters, alttan aldığımızı düz. Sürekli olarak aradan ilmek çıkardığımız için on ilmek attığımız şişe on ilmek attığımız örgümüz on dokuz ilmeğe çıkıyor ilmek sayısı. Şimdi son kez alttan ilmeği çıkardım, şiştekini ördüm. Bakın birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz ilmek oldu. Şimdi burayı normal bir şekilde bir ters bir düz lastik öreceğiz. Kenar ilmeğimizi aldım. Burada ters gibi görünen ilmeğimizi ters örüyoruz. Düz görünen ilmeğimizi düz. Bu şekilde ilmeğin önü bize bakan tarafına düz, ilmeğin arkası bize bakan tarafı ters. Yani alttan çıkan ilmekler ters örülüyor burada. Bu şekilde bir ters bir düz Devam ediyoruz sırayı. Hazır lastik dediğimiz tekstil işi, fabrika işi tes, e, lastik dediğimiz başlangıç tekniğinin e, bir farklı versiyonu. Ben bu tekniği farklı farklı şekillerde anlattım. Bu şekilde ben bu tekniği farklı farklı şekillerde çok anlattım. Yani sadece başlama tekniği olarak e, bu teknikten de bahsetmiştim ama bu teknikle torba lastiği birleştirerek anlatmayı göstermemiştim daha önce. Bunu da göstermek istedim. Torba lastikten bahsettik ama bu şekilde yapmamıştık. Şimdi kenar ilmeği aldım. Yine aynı şekilde bir sıra daha bir ters bir düz gideceğim. Bu uçta bir lastik oluşmasını sağlıyoruz torba lastiğe geçmeden önce. Montların ve yeleklerin önünde hoş bir görüntü oluyor. Ee, özellikle fermuar dikilecek olan montlarda harika olur bu teknik. Ee, diğer teknikleri yaparken bu sıradan sonra şurada ilik açabilirsiniz aralarda. Düğmeli bir e, lastik olacaksa ilik açabilirsiniz. Tam bu torba lastiğe geçmeden önceki bu sırada. Ama biz burada fermuara uygun bir lastik anlatacağımız için ilik açmıyoruz. Şimdi bu sıradan itibaren kenar ilmeği aldım. Tersi örüp düzü örmeden alıyorum. Tersi örüp düzü örmeden alıyorum. Tersi örüyorum, düzü örmeden alıyorum ip arkada. Tersi örüp düzü örmeden alıyoruz. Tüm sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Burası kenar ilmek olduğu için burayı örüyoruz. Kenar ilmeği ördük ve arka yüze geçtik. Yine düzleri örmeden alıyoruz. Tersi örüyoruz. Düzü örmeden alıyoruz. Tersi örüyoruz. Düzü örmeden alıp tersi örüyoruz. Her iki yüzde de düzü örmeden alıp tersi örüyoruz. Bunu tam tersi de yapabilirsiniz. Yani tersi e, örmeyip düz örebilirsiniz. Sonuçta önemli olan burada arkalı önlü aynı işlemi yapıp lastiğin arasını boş bırakmak. Düzü örmeden alıyorum, tersi örüyorum. Bu şekilde lastiği ne kadar kalınlıkla istiyorsanız o kadar devam ettirebilirsiniz. Son kenar ilmeğimizi ördük.
Yani burada ben mesela ne kadar örmüşüm? Bakın ayırdıktan sonra iki, dört, altı sıra örmüşüm. Bu şekilde bu kalın iple normal fermuar dikmelik ideal kalınlıkta olmuş. Sizin ipiniz ince olabilir, eliniz sıkı olabilir. Burada sıra sayısı değişir. on sıraya kadar çıkar bu. İstediğiniz kalınlıkta olana kadar devam ediyorsunuz. Kenar ilmeği aldım. Yine tersi örüyorum. Düzü örmeden alıyorum. Tersi örüp düzü örmeden alıyorum. Dalgınlığımıza gelir de mesela burada tersi ördüğümüz zaman düzü örmeden alırken düzü de örersek arası birleşmiş olur. Onu da dikerken, örgüye bu lastiği dikerken zorluk yaşarsınız. O yüzden buna dikkat edelim. Bu şekilde devam ederek gidiyor. Yani yapacağımız herhangi bir işlem yok. Yapacağımız işlem bu kadar. İstediğimiz kalınlığa ulaşana kadar buna devam ediyoruz. Ben şimdi burada yaptığımız işlemi görebilmeniz için, ben bu lastiği anlatmalık yaptığım için devam ettirmeden şu şekilde çıkarıyorum. Bakın, hatasız yapıldığı zaman bu şekilde arası açılıyor. Ön ve arka. Bu şekilde güzel bir teknik. Burada olduğu gibi. Uç kısmı da çok ideal. Bakın kasma yok, esneme yok. Çok şık bir görüntü oluyor ucunda da. Genel anlamda güzel bir teknik. Anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.